Yaptığı bir milyon sekiz yüz altmış bin metrekare beton parkeyle yüz elli altı kilometre beton yolla kurduğu asfalt şantiyesiyle Büyükşehir Belediye'miz gerçekten kendisini en güzel şekilde ispat etti. Yaptığı restorasyonlar, bakım ve onarım işleriyle ecdat yadigarı eserlere sahip çıktı. Kentsel dönüşüm çalışmaları için bir milyar liraya yakın kamulaştırma gerçekleştirdi. Parklar, çevre düzenlemeleri, sosyal tesislerle hizmet kalitesini yükseltti. Mezbahadan hayvan borsasına, halk ekmekten seralara kadar pek çok alanda kurduğu fabrikalarla üreticilere destek verdi.
Belediye Parkı'nı, Kızılkoyun Parkı'nı, Kızılay Parkı'nı, Kale Eteği Restorasyonunu, altı yeni fabrika, Kuzeyşehir Konut Projesi'ni, Karakoyun'da kentsel dönüşümü, on sekiz megawatt güneş enerji santrali, Bilim Merkezi'ni, Abide Köprülü Kavşağı'nı, Karakoyun Köprülü Kavşağı'nı, Açık Su Yol Genişletmesi, Akçakale Caddesi Yol Genişletmesi, Buluntu Hoca Bulvarı'nı, Kültür Turizm Yolu'nu, Osmanlı Mahallesi Yolu'nu, Asya Mahallesi Yolu'nu, Yeni Otogalericiler Sitesi'ni, beton üretimi, asfalt üretimi, üst geçitler, halk ekmek fabrikası, hobi bahçeleri, bungalov evleri, Eyüp Nebi Camii ve Külliyesi'ni, Eyüp Nebi Çevre Düzenlemesini, sabır evlerini, dekoratif aydınlatma, hayvan borsasını, altmış üç ring hattını ücretsiz, çocuk trafik eğitim parkını, robotik ve kodlama atılımı, on yedi gençlik merkezi, kırk yedi spor salonu, yirmi beş kadın destek merkezini, milyonlarca çiçek üretimi, kır düğün bahçesini, kırsalda sathi kaplama asfalt, kırsalda sıcak asfalt, kırsalda beton yol, GAP Vadisi dördüncü etabı, Akabe Mesire Alanı, Akçakale Mesire Alanı, Halfeti Yukarı Göklü Parkı'nı, Harran Kent Parkı'nı, Hilvan Kent Parkı'nı, Siverek Hayvanat Parkı'nı, Siverek Şirinkuyu Parkı'nı, Suruç Yanaloba Parkı'nı, Viranşehir Tren Yolu Kent Parkı, Sukay Tıbbi Aromatik Parkı'nı, Siverek Çevre Yolu'nu, Hilvan Çevre Yolu'nu, Suruç Çevre Yolu'nu, Viranşehir Çevre Yolu'nu, Akçakale Çevre Yolu'nu, Siverek Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi'ni, Merkez Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi'ni, Bozova Mezbahanesi'ni, Hilvan Mezbahanesi'ni, Halfeti Mezbahanesi'ni, Suruç Mezbahanesi'ni, Akçakale Mezbahanesi'ni, Ceylanpınar Mezbahanesi'ni, Birecik Mezbahanesi Bakım Onarımını, Yenice Mezbahanesi Bakım Onarımını, Hilvan Katı Atık Aktarma İstasyonu, Halfeti Katı Atık Aktarma İstasyonu, Hilvan Kütüphanesi, Bozova Kütüphanesi, Hilvan İtfaiye İstasyonu'nu, Suruç İtfaiye İstasyonu'nu, Karacadağ Kayak Merkezi'ni, Sakıbın Köşkü Restorasyonunu, Hacı Kamil Konağı Restorasyonunu, Şair Nabi Kültür Merkezi Restorasyonunu, Kızılkoyun Mağaralarında ışıklandırma, gıda yardımı, yakacak yardımı, evde sağlık hizmetlerini, Millet Bahçesi Sosyal Tesisini, Beltur Ocakbaşı'nı, Seyirtepe Restorantı'nı, fuarlar, Şanlıurfa'yı iki bin yirmi üç İslam Dünyası Turizm Başkenti, Organize Sanayi Bölgesi Su Götürme Projesi, Akçakale İçme Suyu Şebekesi, Birecik İçme Suyu Şebekesi, Birecik İçme Suyu İsale Hattı, Birecik İçme Suyu Arıtma Tesisi, Birecik Kanalizasyon Şebekesi, Halfeti İçme Suyu İsale Hattı, Harran İçme Suyu Şebekesi, Hilvan İçme Suyu Arıtma Tesisi, Siverek İçme Suyu Şebekesi, Siverek İçme Suyu İsale Hattı, Siverek İçme Suyu Arıtma Tesisi, Suruç İçme Suyu Arıtma Tesisi, Suruç Kanalizasyon Şebekesi, Suruç Yağmur Suyu Hattı, Viranşehir İçme Suyu İsale Hattı, Viranşehir İçme Suyu Şebekesi. Yaptık. Merkez ve kırsal mahallelerde asfalt yollarımızı, toplu taşıma araçlarımızı, iş makinası filomuzu, yeşil alan miktarımızı, spor tesisi sayımızı, lisanslı sporcu sayımızı, milli sporcu sayımızı, spor faaliyetlerinde aktif branş sayısını, tarımsal üretimi, çiftçiye destekleri, sosyal yardım desteklerimizi, istihdamı, seraları, çiçek ve fidan üretimini, üst örtü sundurmaları, turizm etkinliklerini, ev ziyaretlerini, medikal destekleri arttırdık. Şanlıurfa için çok şey yaptık. Zeynel Abidin Beyazgül, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı.
Kanal Urfa ekranlarından bir kez daha merhabalar. Bugün yerel yönetimlerin yine enerji bölümündeyiz. Evet, burası uçsuz bucaksız güneş panellerin olduğu bir yerdeyiz. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin ŞUSKİ Genel Müdürlüğü'nün burada güneş enerjisinden günlük on sekiz megawatt elektrik üretiliyor ve on altı bin beş yüz haneye elektrik vermesi sağlanıyor.
Aşık mahallemizdeyiz. Gördüğünüz gibi arkamda belediyemizce kurulan güneş panelleri bulunmaktadır. Bu güneş panellerimiz faaliyete geçti. Bunun artık karşılığını almaktayız. Efendim, hedefimiz tükettiğimiz enerjinin tamamı kadar güneş paneli kurmak ve buradan ödediğimiz aylık yüz milyon civarındaki enerji bedelini yatırıma dönüştürmek. Şimdi bugüne kadar efendim kuyulardan çektiğimiz su bize çok maliyetli olarak dönüyordu. Yine arıtma tesislerine pompajla su gönderiyorduk. Bunlar da bir enerji bedeli istiyor. Şanlıurfa enerji bedeli olarak Türkiye'de en fazla enerji bedeli ödeyen şehirlerden biri. Şimdi bu enerji, bunu avantaja dönüştürüyoruz. Kendi GES'lerimizi, kendi rüzgar gülümüzü kuraraktan inşallah enerjimizi tamamen bedavaya getireceğiz. Buradan aldığımız karşılık nihayet mahsuplaşma neticesinde bir enerji bedeli ödemememize neden olacaktır. Kurduğumuz rüzgar gülü testlerimiz devam etmekte. Burada bir akım olduğunu gördük. Akım olduğunu gördüğümüzde de hemen test çalışmalarına başladık. Yaptığımız testlerde bugüne kadar çok olumlu sonuçlar aldık. Testlerimiz tamamlandıktan sonra inşallah rüzgar güllerimizi kuracağız. Rüzgar gülü güneş enerjisinden çok daha avantajlı. Hemen bunlar sağlandıktan sonra Şanlıurfa enerjiyi ödediği bedeli yatırıma ödeyecek. Kırsalımızda ve merkezimizde çok daha büyük yatırımlar yapmış olacağız. Şimdi biz bu güneş enerjimizi kurduktan sonra efendim Tamamlayacağız, devamlı getireceğiz ve hedefimiz enerjiye hiçbir para ödemeyinceye kadar buradaki çalışmalarımızı bitirmek. Diğer taraftan rüzgar türbinlerimizi, halk arasında rüzgar gülü de deniyor, rüzgar türbinlerimizi kuruyoruz. Yaptığımız testlerde burada olumlu cevaplar almaktayız. Tabii bu güneş enerjimizi kurduğumuz zaman şunu gördük. Burada güçlü bir rüzgar akımı var. Bu rüzgar akımını da değerlendirmek için hemen test çalışmalarımıza başladık. Ve test çalışmalarımız tamamlandıktan sonraki umuyorum ki şu ana kadar aldığımız sonuçlar çok iyi. Rüzgar türbinleri vasıtasıyla da enerji üreteceğiz. Amaç Şanlıurfa sarf ettiği enerji karşılığında hiçbir bedel ödemeksizin elde edilen parayı tamamen yatırıma dönüştürmektir. Bunun için büyük adımlar attık, atmaya devam edeceğiz. Bu panellerde Şanlıurfa'mızın, Şanlıurfa'mıza hayırlı uğurlu olsun.
Arkamızda Atatürk Orman Çiftliği bulunuyor. Bu tarafa da baktığımız zaman, Şanlıurfa'nın diğer yakasına baktığımız zaman burası da GES tarlaları. İşte burada yaklaşık otuz beş bin güneş enerjisi paneli döşendi ve elektrik üretiliyor. Elektrikte ne yapılıyor? Büyükşehir Belediyesi bu elektriği DEDAŞ'a veriyor ve kendisi de onlara hizmet verdiği için mahsuplaşma yapıyorlar. Yani Şanlıurfa'da vatandaşa on altı bin beş yüz kişiye evine elektrik ulaşmış oluyor.
Sizi tanıyabilir miyiz öncelikle?
Fatih Tekok, elektrik elektronik mühendisiyim. ŞUSKİ Genel Müdürlüğü'nde e, çalışıyoruz.
Peki Fatih Bey, biz biraz önce e, buralara dolaşırken şöyle güneş panellerini gördük. Yani e, adeta burası e, GES tarlaları. Arkamızda işte Atatürk Orman Çiftliği var.
Evet.
E, şunu söylemiştik, yaklaşık burada işte otuz iki bin beş yüz ama ya otuz beş bin hedefine doğru giden bir panel sayısı vardır. E, burada e, enerji nasıl üretiliyor? Şöyle bir kısaca bize anlatsanız.
Enerji ilk e, projemizin ilk etabı olan, normalde altmış iki megawatt olan güneş enerji santralimizin ilk etabı on sekiz megawatt gücündeki santralimizi devreye almış bulunmaktayız şu anda. Ee, güneş enerji panellerinden üretilen doğru akımı e, bu sahada kullandığımız yaklaşık olarak otuz üç bin e, adet panelle iki yüz yetmiş beş watt solar inverter, altmış adet solar inverterle e, doğru akım enerjimizi alternatif akıma dönüştürüp yaklaşık altı kilometre N H hattı bulunan e, hat, hat ile enerjimizi e, trafo merkezine bağlantısını yapmış bulunmaktayız.
Evet. Peki bu üretilen, şu panellerden üretilen elektrikler e, toplam kaç e, haneye yetecek kadardır?
İlk etabını yaptığımız santralin yaklaşık olarak
on altı bin.
e, on altı bin beş yüz e, yıllık olarak e, hanenin enerji ihtiyacını karşılayacak bir e, santral.
Yıllık olarak da dokuz nokta dört milyon e, karbon emisyon salınımını önlüyoruz.
Evet. Peki e, şimdi Şanlıurfa güneş yeterlidir. Yaz ve kış alan bir bölgemiz burası. Evet. Şimdi tabii ki burada da herhalde bir e, Ar-Ge çalışması vardır. Rüzgara yönelik.
Evet,
E, onunla alakalı o da hemen bizim e, solumuzda duruyor ama şimdi orayı da şey yapacağız, görüntüleyeceğiz. E, orada çalışmalarınız nasıl sürüyor?
çalışmalarımız devam ediyor. Şu anda e, rüzgar ölçüm istasyonunu kurduk. Yaklaşık bir aydır veriler e, kaydediliyor. Bu e, santral yapım aşamasında e, buranın da daha rüzgarlı bir bölge olduğunu tespit ettik. E, ilerleyen zamanlarda çalışmalarımız daha netleşir rüzgarla ilgili.
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim, tabii biz Adana'ya giderken yetişmeden o Toroslara baktığımız zaman koca koca dev rüzgar panellerini görüyorduk. Ee, burada da görmek mümkün olacak mıdır?
İnşallah hedefimiz o yönde. E, çalışmalar da onu gösteriyor verilerin. Yani o yönde.
Mesela bu mevsimde şu anda burada rüzgarın olduğunu hissedebiliyoruz ki bunun kış aylarında ve sonbaharda, ilkbaharda daha fazla olacağını düşünebiliyor musunuz?
Evet. Daha fazla daha daha fazla rüzgar aldığını gördük e, burada. O yüzden o bir Ar-Ge çalışmasını başlattık. İnşallah hedefimiz rüzgar türbinini kurmak.
Evet, arkamızda gördüğümüz e, orada işte rüzgar enerjisinin testi yapılıyor. Hatırlarsınız Adana'ya giderken Toroslar'da, Nur Dağı'nda bu dev e, rüzgar panellerini görürdük ya. İşte şu anda Şanlıurfa'da da e, onun testi yapılıyor. E, ileriki dönemlerde eğer buranın rüzgarı yeterli gelirse burada artık rüzgar panellerini de görmek mümkün olacaktır ve elektrik üretimi sağlanacaktır.
Şimdi tabii e, burasına baktığımız zaman e, GES tarlaları gerçekten yani uçsuz bucaksız.
Evet.
Peki bunların bakımlarını, e, onarımlarını, temizlenmesini nasıl yapıyorsunuz? Şöyle
Sürekli sürekli olarak e, saha kontrollerimiz e, gün içerisinde sürekli hep kontrolleri yapılıyor. E, genellikle rüzgarlı ve e, hava şartlarından dolayı bu panellerin e, montaj aparatlarında gevşeme falan olursa bunların e, kontrolleri yapılıyor ki herhangi bir rüzgarda bir şeyde e, paneller zarar görmesin diye. E, panellerin voltaj kontrolü falan yapılıyor hep. altmış iki megawatt e, gücündeki santralimizin ilk etabı olan on sekiz megawatt e, güneş enerji santralini tamamladık. Bu santralimizde yaklaşık olarak e, otuz üç bin adet e, panel ve iki yüz yetmiş beş kilowatt gücündeki e, altmış adet solar inverter, on iki adet trafo köşkü, üç adet e, toplayıcı D M ve e, bir adet dağ-, dağıtım merkezi olmak üzere e, enerjimizi altı kilometre, yaklaşık olarak altı kilometre e, N H hattımızla enerjimizi trafo merkezine Bağlantısını yaptık.
Peki e, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Zeynel Abidin Beyazgül bu projeye gerçekten çok önem veriyor.
Evet.
Yani gerek GES olsun gerekse e, çöpten e, enerji üretimi, e, sudan e, kirli atık sudan enerji üretimine büyük bir önem veriyor. E, neler söyleyeceksiniz bunun için?
Büyükşehir Belediye Başkanımız e, Sayın Zeynel Abidin Beyazgül'e e, destekler desteklerinden dolayı çok teşekkür ederiz. O da bu konuda çok hassas. E, bize de destek oldu. Bu santrali devreye aldık. Yaklaşık olarak e, on altı bin beş yüz hanenin yıllık enerji ihtiyacını karşılayacağız.
Yaptığı bir milyon sekiz yüz altmış bin metrekare beton parkeyle yüz elli altı kilometre beton yolla kurduğu asfalt şantiyesiyle Büyükşehir Belediye'miz gerçekten kendisini en güzel şekilde ispat etti. Yaptığı restorasyonlar, bakım ve onarım işleriyle ecdat yadigarı eserlere sahip çıktı. Kentsel dönüşüm çalışmaları için bir milyar liraya yakın kamulaştırma gerçekleştirdi. Parklar, çevre düzenlemeleri, sosyal tesislerle hizmet kalitesini yükseltti. Mezbahadan hayvan borsasına, halk ekmekten seralara kadar pek çok alanda kurduğu fabrikalarla üreticilere destek verdi.